Merhaba, Zihin Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, birçoğumuzun zaman zaman kendine sorduğu bir soru: neden hayattan keyif alamıyorum? Hayatın koşuşturmacası içinde kendimizi sıkışmış, mutsuz ve hatta boşlukta hissedebiliyoruz. Peki, bu hislerin ardında yatan nedenler neler? Ve en önemlisi, bu durumu nasıl tersine çevirebiliriz? Bu videoda, hayattan keyif alamamanın 5 temel nedenini inceleyeceğiz ve her biri için pratik çözüm önerileri sunacağız. Hazırsanız, başlayalım. Birinci neden, rutinler ve monotonluk. Hayatın tek düzeliği, bizi zamanla duygusal olarak tüketebilir. Her gün aynı şeyleri yapmak, aynı saatte kalkıp aynı işe gitmek, aynı insanlarla görüşmek. Bu rutinler, bir süre sonra bizi otomatik pilota bağlıyor. Peki, bu durum neden keyif almamızı engelliyor? Çünkü beynimiz, yeni deneyimler ve uyaranlarla beslenir. Sürekli aynı şeyleri yaşadığımızda, beynimizdeki dopamin salınımı azalır ve bu da motivasyonumuzu düşürür. Rutinleri kırın, her hafta yeni bir aktivite deneyin. Örneğin, farklı bir spor dalı, yeni bir hobi ya da hiç gitmediğiniz bir kafe keşfedin. Küçük değişiklikler yapın, sabah rutininize 10 dakikalık bir meditasyon ekleyin ya da işe giderken farklı bir yol deneyin. Macera duygusunu canlandırın, kendinize küçük hedefler koyun ve bunları gerçekleştirin. Örneğin, bir ay içinde yeni bir dil öğrenmeye başlayın. İkinci neden, kendini tanımama ve gerçekçi olmayan beklentiler. Kendimizi tanımadığımızda, hayattan ne istediğimizi de tam olarak bilemeyiz. Bu da bizi, gerçekçi olmayan beklentilere yönlendirir. Örneğin, sosyal medyada gördüğümüz mükemmel hayatlar, bizi kendi gerçekliğimizden uzaklaştırabilir. Peki, bu durum neden keyif almamızı engelliyor? Çünkü sürekli başkalarının hayatlarıyla kendimizi karşılaştırırız ve bu, yetersizlik duygusunu tetikler. Kendinizi tanıyın, hangi aktiviteler size gerçekten mutluluk veriyor? Hangi alanlarda kendinizi geliştirmek istiyorsunuz? Bu soruların cevaplarını bulun. Gerçekçi hedefler belirleyin, kendinize ulaşılabilir ve ölçülebilir hedefler koyun. Örneğin, her gün 10 sayfa kitap okuyacağım gibi. Sosyal medya detoksu yapın, kendinizi başkalarıyla karşılaştırmak yerine, kendi yolunuza odaklanın. Üçüncü neden, stres ve kaygı. Modern hayatın getirdiği stres ve kaygılar, bizi sürekli bir savaş ya da kaç modunda tutar. Bu da, hayatın keyifli yanlarını görmemizi engeller. Peki, bu durum neden keyif almamızı engelliyor? Çünkü stres, beynimizdeki kortizol seviyesini artırır ve bu da mutluluk hormonlarımızı baskılar. Mindfulness ve meditasyon, her gün 10 ila 15 dakika meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirin. Stres yönetimi teknikleri, nefes egzersizleri, yoga ya da doğa yürüyüşleri gibi aktivitelerle stresinizi azaltın. Zaman yönetimi, günlük planlar yaparak, kendinize dinlenmek için zaman ayırın.
Dördüncü neden, sosyal ilişkilerdeki eksiklikler. İnsan, doğası gereği sosyal bir varlıktır. Ancak modern hayat, bizi giderek daha yalnız hale getiriyor. Peki, bu durum neden keyif almamızı engelliyor? Çünkü sosyal bağlar, bize ait olma duygusu ve destek sağlar. Bu bağlar zayıfladığında, kendimizi yalnız ve mutsuz hissederiz. Yeni insanlarla tanışın, hobilerinizi paylaşabileceğiniz gruplara katılın ya da sosyal etkinliklere dahil olun. Mevcut ilişkilerinizi güçlendirin, arkadaşlarınızla veya ailenizle düzenli olarak vakit geçirin. İletişim becerilerinizi geliştirin, karşınızdakini gerçekten dinlemek ve empati kurmak, ilişkilerinizi güçlendirir. Beşinci neden, anlam arayışı. Hayatımızda bir anlam bulamadığımızda, her şey boş ve amaçsız gelmeye başlar. Peki, bu durum neden keyif almamızı engelliyor? Çünkü anlam, bize yol gösterir ve motivasyon sağlar. Anlamdan yoksun bir hayat, bizi içsel bir boşluğa sürükler. Değerlerinizi keşfedin, hayatta en çok neye değer veriyorsunuz? Aile, kariyer, özgürlük, yardımseverlik. Bu değerler, size bir amaç sunar. Kendinize bir misyon belirleyin. Örneğin, her ay bir kişinin hayatına dokunacağım gibi bir hedef koyun. Yaratıcılığınızı kullanın, sanat, yazı, müzik gibi alanlarda kendinizi ifade edin. Hayattan keyif almak, aslında sandığımızdan daha yakın. Bu videoda, hayattan keyif alamamanın 5 temel nedenini ve bunlara yönelik çözüm önerilerini paylaştık. Unutmayın, her adım sizi daha mutlu ve özgür bir hayata yaklaştırır. Eğer bu video size ilham verdiyse, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.